Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Melis'in videona bakma challenge yapacağız. Evet, challenge dedim de. Yani Melis'in videonu, evet. Yani Melis'in videoları çok güzel oluyor ya. O yüzden onun videolarını beğeniyorum ve hiçbirini de izlemedim. Ama 7. bölümde kalmıştık. Öyle hatırlıyorum. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar. Girdik ve ben de şuradan arayacağım. Burada bütün videolar çok güzel. Ben beğeniyorum. Aha, burada kalmıştık şurada. Şurada kalmıştık. Önce ufak kesikler mi izleyelim yoksa tamamını mı izlesek? Kesik olur ki zaten. Neyse, gir. Okumaya başlıyorum. Bence bunu Melis yapmamış olamaz. Yapmış olamaz. Ay, yapmış olamaz. Çünkü eğer böyle bir şey olsaydı ben veya siz görürdünüz. Bütün bunların Esat'ın planı olduğundan adım gibi eminim. Peki şimdi ne yapacağız? Samet abi, sen bütün bunların Melis'in yaptığına inanmıyorsun değil mi? Elbette inanmıyorum. O böyle bir şey yapmaz. Benim telefonumu kıramaz. Sadece ne yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Aslında ilk önce Melis'i bulup onu sakinleştirmeli. Sonrasında Esat'ın yanına gidip ona hesap sormamız gerekiyor. Büyük fikir. O zaman, tamam o zaman ben ve Feride ile Melis'i bulmaya gidelim. Diğerleri ise Esat'la konuşsun. Ekip Esat'ı bunu... Kulaklığımın sesini de kısalım. Gerçekten o Buradaydı zaten. Zaten bu. Gerçekten o korkağa inandığınıza hala inanamıyorum. O sizi kandırıyor. Samet Karataş'ın telefonunu kim kırdı o zaman? Samet abi! Melis'i hiçbir yerde bulamadık. Heh, bakın gördünüz mü? Melis korkak, anlayın bunu. Bir de Samir bana korkak diyordu ama asıl korkak Melis. Sizden niye kaçtı o zaman? Çünkü o korkak. Hem madem bunu Melis yapmadıysa kim yaptı o zaman? Sen yaptın abi. Bu kesinlikle. Kanıt var mı? Var. Evet var. Işınlandı. İnanamıyorum. Evet. Ay, ne, lan Samet abi videosuna girdik. Bir dakika. Evet. Şimdi 8. bölümü izledik. Başka da video yok. 9. bölüm. Aa, evet. Olamaz. Ne oldu Melis? Zaman makinesi sadece ikinci sezonda olduğunuzda çalışabilirmiş. Tüh ya, o kadar hayaller kurmuştuk. Neyse, iyi tarafından bakarsak ikinci sezona yavaş yavaş geliyoruz. Ben bir şey yapamıyorum arkadaşlar ya. Sezon falan kuramıyorum. Çok yorucu, çok yorucu. Hem okullar da açılacak. Ödevler olacak. Yani yapamayacağım. Neyse. Kendimizi çok üzmeyelim. Demek zaman makinesi ha? Tam da SK fan ekibini batırmak için mükemmel bir şey.
Robot. Yumut. Buyurun efendim. Emrindeyim. Sana güzel bir görev vereceğim. Karşılığında güzel bir ödül kazanacaksın. Emrinizdeyim. Şimdi sana görevini söylüyorum. Aradan bir gün geçer sabah olur. Sabah olacak. Neyse. Esner. Bir dakika, esneri veriyorum. <sighs> Günaydın Samet abi. Günaydın Eda. Herkes kalktı mı? Çığlık sesi. Pembe olduğuna göre kimdir bu? Melis bağırıyordur kesin. Çünkü ben buraları hiç izlemedim. Ne oluyor lan? Bu ses Melis'in sesi. Evet. Ben duymadan bile yaptım. Melis ne oldu, iyi misin? Arkadaşlar zaman makinesi yok. O kadar niye bağırıyorum? Ne? Bu kısma uğraş sen ben de üzülüyorum. Direkt başka bir yere alıyorum onları. Yürümeden bile. Hani zaman makinesini aldım. Sonra da istediğime ulaştım. <sighs> Sen dur ya. Sen dur. Sen dur oğlum. İkinci sezona güleceğiz. Ezan. Çok bağıramıyorum. Ünlem işareti var ya. Çok bağıramıyorum onun için. Annem yanımda. <laughs> SK Far ekibi. Hiç şaşırmadım. Şaşırmayacaksın. Sizin buraya geldiğinizi tahmin etmiştim. Tabii ki de geliriz. Vallahi bu ekip çok güzel. Ben de SK ekibiyim. Ben yok. <laughs> Ama gelmeseydiniz çok iyi olurdu. Hadi bak, yeter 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 yeter, uğraştık uğraştık. Biz buraya bize ait olan şeyi almaya geldik. Çok doğru. Bunu mu istiyorsun? Al işte burada alabilirsiniz. Alabiliyorsunuz.
Aklıma bir şey geldi. Ben biliyordum. Ne yapacağız biliyor musun? Ve ben bu bölümü de izlemedim yani. İlk kez izliyorum. Yorum da gelmiş olabilir ama yorum da yoktur. Neyse. Tamam, hemen koşup onu kapacak. Ben bilirim. Aklıma bir şey geldi. O zaman makinesini asla kullanmayacaksın. Ve tık. Hey Ezat, şuraya bak. Ne? Ben ne demiştim? Başka bir şekilde alsaydınız ya. Hey, çabuk onu bana ver. Onu bu senin değil. Ha, güzel. Yürüme efektleri koysaydınız ya. Samet abi ya, Samet abi de gidiyor. Ne oluyor? Evet. İki sezona mı gidiyoruz? Bu. Efendim, her şey hazır. Harika. Artık SK Fan ekibinin şeyi göremedim. Şey, kulaklığımın şeyi vardı şurada. O yüzden göremedim. Çevirme. Tamam. Ah. Bırakın bizi. Şey var ya işte. Heh. Oğlum bütün her yer gidiyor. Bütün her yer gidiyor. Peki ya yaptım? Ama oraya gitmemiz imkansız. Yuh. Ateş gücü var. Tak. Top. E bunlar kim abi? Ne canavarı bunlar kim? Şey, bu şeyler, kaydederler falan var demek şeyler var. Kimin olduğunu bilmiyorsunuz. Artık sizde ulaşmaya başladı ve güvende kalmalısınız. Oo, bu kostüm çok güzel. Bu kostüm gerçekten çok güzel. Tamam. Bu kostüm gerçekten çok iyi. Bahçe.
Samet abinin kanatları mı vardı? Yok, hiç görmedim. Tık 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 tık. Hayır. İkinci sezon. Şimdi mi? Umarım bu sezonu da keyifle alırsınız. Ya yaptın mı peki? Ben bilmiyorum. Gerçekten güzel olacakmış. Yani bir de bu kadar yapma yeteneğim bile yok. Nerede? Bir şey yapmamış. Tamam. Bana yapsaydın ya, okulda zaten tatilde. Evet. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Ben size videoyu gerçekten çok beğeniyorum. Zaten 50 aboneye ulaşacak. Yani benim aboneler neden böyle ya? Ben çok uğraşıyorum. Öyle bir uğraşıyorum ki. Çok uğraşıyorum. 5 saat o videoyu yüklemek için, ayarlamak için. Oğlum herkes şey zaten. Evet. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.